Hücre hücre direnerek türkülerimiz için bedel ödedi. Türkülerimizi söyleyebilmek için, halkın sesini duyurabilmek için bedel ödedi. İbrahim abiyi halka umut olmasın diye halkın sesini boğmak için katlettiler. Çünkü Grup Yorum halkın sesi. 15 yıldır omuzunda yıldızlı askısıyla bas gitarını çaldı milyonların karşısında. Milyonların sevdiği bir sanatçıydı. Grup Yorum umuttu. Bu yüzden Grup Yorum'u susturmak istediler. Türkülerimiz için canını verdi. İstanbul'dan bu yana adeta bütün polislerini, askerlerini seferber etmişler. 30 kiloluk bir beden için. 30 kiloluk bedenimizden dahi korktunuz. Cenazemize saldırdınız. Ya tamam, ne
Ya tamam bir şey bitti bitti. Bırakın.
Ne yaptığını zannediyorsun? Türkülerimizi söyleyeceğiz.
Tamam.
İbrahim yaşayacak. Sizin en büyük, en büyük korkunuz bu. İbrahim ve halkın sanatçıları İbrahim Helin yaşamaya devam edecekler. Onlar halkın sanatçıları. İbrahim abinin sevdiği türküyü söyleyeceğiz. Bir saniye, bir saniye. Beyefendi bakar mısınız? Kibar davranıyorum.
Türkü söylüyor, türkü söylüyor.
Yayılır gider ılık ılık, kavganın alevlidir rüzgarı. Yayılır gider ılık ılık, dağların başakların üzerinden buğday gibi bereketli. Dağların başakların üzerinden akarsu gibi aydınlık. Kim demiş ölüm var diye bize?